Bu mu?
Evet efendim. Havaalanından çıkarken.
Başka var mı?
Var efendim. Bir de taksiye binerken var.
Tamam bak. Plakayı yaz. Aynı zamanda durağın ismini de yaz.
Tamam efendim. Ben birazdan yola çıkar durağa giderim. Taksici bulur konuşurum.
Ararsın beni.
Ben size bir şey soracağım ama.
Sor.
Gerçekten bu kişinin abiniz olduğuna inanıyor musunuz?
Ben bilmiyorum ama yani sen de gördün. Yani bayağı benziyor.
Efendim, ben çok net hatırlıyorum abinizin vefat ettiği günü. Sonrasını, cenazeyi. Yani sizi üzmek istemem ama abinizin hayatta olması mümkün değil. Kaza anında araba yanmıştı. İçinden çok zor çıkardılar.
Yani belki başka biriydi. Yani belki hastanede bir yanlışlık oldu.
Hayatta olsaydı gelirdi Kerem Bey.
Biliyorum. Yani ben de biliyorum. Arardı, haber verirdi. Ama belki bir şey oldu. Belki veremedi, veremiyor. Bak. Ufuk. O yüzden bunun peşini bırakmayacağız, tamam mı? Ama ya aklımda soru işareti kalsın istemiyorum. Bak araştıracağız. Ve havaalanında gördüğüm kişinin kim olduğunu bulacağız Ufuk, tamam mı? E, abim olsa da olmasa da.
Tamam efendim.
Beni hiçbir zaman affetmeyeceksin. Biliyorum. Ben senin hayallerini yıktım. Güvenini sarstım. Ben senin kahramanındım bir zamanlar. Hiç hata yapmayan, hiç kalp kırmayan kahraman babandım. Keşke zamanı geri alabilsem. Keşke kendimi sana affettirebilsem. Sana, Barış'a. Affet beni oğlum. Ne olur beni affet.
Uzun zamandır memnun değilim gittikleri okuldan. Ben çocuklarımın kolejinizde, Sayer Koleji'nde eğitim almalarını çok istiyorum. Hem çok başarılı, başarısı ortada. Hem de üniversite sınavlarında son derece iyi sonuçları var.
Bu konuyla ilgili benim tek başıma karar vermem mümkün değil. Cihan Bey'le de görüşmeniz gerekiyor.
Bana bak, canımı sıkma benim. Sıksam ne olur lan?
Ee, Sevim Hanım, çocukların Seyer Koleji'ni okumalarında bir sakınca yok bence. Ee, ben çocukların aklında bir sorun görmüyorum. Merhaba canım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Önce hangisini duymak istersin?
Bugün yeterince kötü şey duydum zaten. İyi olandan başla.
Tamam. Arşivlere girmeyi başardım.
Güzel. Kötü haber ne peki?
Daha istediğim belgelere ulaşamadım. Ama yine de bir şeyler buldum. Olaydan hemen sonra şirketi kapatmışlar.
Hiç şaşırmadım. Bir an evvel sıyrılmak istediler tabii.
Aynen öyle. Hem istediklerini elde ettiler, hem delilleri ortadan kaldırdılar.
Kaldırdılar demeyelim istersen. Kaldırdıklarını sandılar. Hiç kimsenin bu işin üstüne gitmeyeceğini düşündüler.
Evet.
Ama o kadar rahatım ki. Kimse benden şüphelenmiyor. Her şey elimin altında.
Güzel.
Her şey yoluna girecek Mehmet.
Evet, girecek.
Güneş'e sen mi anlatırsın, ben mi anlatayım?
Sen anlat. Onu ne zaman görsem içim acıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.